Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Kameralı videolara böyle eskisi gibi ara ara kameralı videolar atmaya başladım arkadaşlar. Umarım bu sizlerin hoşuna gider. Valla bugün güzel bir videoyla karşınızdayım. Valla bugün yine bayraklarda aha şurada gezerken arkadaşlar bir tane böyle destansı gösteriş yakaladım. Güzel bir muhabbet döndü. Ardından güzel bir VS yaptık. Sonra yine kapak videomuzu yaptık. Güzel bir video oldu. Beğeneceğinize canı gönülden inanıyorum. Valla ben video çekerek görevimi yaptım. Kanalı paylaştım. Sizin de üstünüze düşen arkadaşlar. Nacizane o videoya bir like, böyle abonelik, ne bileyim böyle bir güzel yorum. Ya nokta bile olsa yorum yazın arkadaşlar. Ne kadar çok yorum olursa kanalımızda o kadar çok etkileşimimiz artar. Bir de bu eşleştiğimiz çocuk hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bayrakla denk gelen çocuk hakkında ne düşünüyorsunuz? Canı gönülden içten yorumlarınızı yazın. Sizleri fazla bekletmeyeyim. Hepinizi seviyorum. Hadi videoya geçelim. Ana takımımı buldum la. La siz ne yapıyorsunuz burada?
Victor.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz da burada hepiniz?
Daveti de
Oğlum nasıl hepimiz aynı olduk la?
Aynen.
Ben olamaz.
DP eksik. DP al eline.
Ha dur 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 DP alayım dur. Dur la, neredeydi la DP? Af makinalı. Makinalı. Canlı makinalı. He.
MG3'ün yanındadır lo.
Tamam buldum. Ana lan sen nasıl yapıyorsun la Emre öyle?
Sende de var, sende de var. Çaktırma.
<laughs> Tam çaktırmıyor. Yayında mıyız la?
Aynen.
Yo yayında değil.
Ha, yayındaysak el sallayayım la, beni de ünlüleyin la.
Bavê Tirka, bavê Tirka. Abi zaten almışım. Ömer hareket bu. Aviya hareketa Victor.
Vay.
Bavê Victor'a maz, bavê Victor'a La vi ruhani.
Ne yapacağız?
Emre dest bek Emre.
Tokyo'ya mı gidip yatacağız?
He?
<laughs>
Çaktırma Emre.
Emre çaktırma. Çaktırma Emre. Emre çaktırma.
Cevabını verirsin.
<laughs> Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Yap yap emoji yap.
Hadi.
Yok siz yenersiniz beni, döversiniz oğlum ya, ben botum.
Hadi.
Yo 120 destansı gel gel.
İyi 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 120 destansı. İyi lan maşallahım var. Hadi bunu yap, 120 destansı. Bunu yap kanka. Bir de bunu yap. Eski eski yeni gelen emojiler yapma kanka. Bunu yap.
<laughs> Eskilerle işimiz yok. Eskiler bize yeni
Eskiler
Ya
düşmanlar lazım.
eskide kaldı.
konuşamıyoruz eskiler eskiler. Hadi görüşürüz oğlum. <laughs> Takımdan atla bunu. Eskiler. Ay ışığı vuruyor, toprak kanıyor. Aa destansı gösteriş. RDM artist.
Abi. Abi ne olur abi çıkmayın abi. Abi ne olur çıkmayın abi.
Çıkmayın abi la. Beni de atmayın la. Atmayın abi la. Beni atmayın la. Abi beni de atma la. Atma abi ana. Abi beni de mi atacaksın şimdi?
La yok kardeşim sakin ol abi dur.
Abi çocuğu abi lan çok korktum abi, çocuğu atacaksın deyince beni de atacaksın sandım ha. Çocuğu attın ama beni de atacaksın sandım.
Yok kardeşim ben niye atayım öyle herkese ya?
Vallahi.
Ayıp ediyorsun ama.
Beni niye atmadın? Lan şimdi ulan her odada herkes atılınca ben kalınca böyle bir kendim yerimi yadırgadım la abi.
Yok kardeşim ayıp ediyorsun. Biz öyle herkese falan atar mıyız?
Allah Allah. O çocuk da atma dedi. O çocuğu niye attı? Ay çok korkuyorum tecavüz edecek falan filan diye odada yalnız kaldık adamla. Ne bileyim abi hemen odadan atıyorlar biliyor musun? Gidiyorum odadan beni atıyorlar yani.
Yok kardeşim de yani bu sen niye böyle geziyorsun?
Nasıl geziyorum abi?
Yani hiç Royal Pass falan açmadım senin üstün başın. Niye böyle? Hiçbir kıyafetin yok mu?
Ne bileyim abi Royal Pass'a gerek var mı abi ya? Para yatırmak enayilik gibi bir meyve geliyor yani. Ya yatırmam mı gerekiyor?
Ya enayilik olur kardeşim de şimdi böyle kıyafetin olmazsa Royal Pass falan öyle atarlar sen o zaman.
Benim o kadar çok param yok ki ben basamıyorum ki. Royal Pass pahalı abi la.
Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun kardeşim ben alayım sana. Oyunculuğun nasıl iyi mi?
Adamsın la abi. Oyunculuğum iyi abi, çok iyi oynuyorum. Her oyun abi helalinden 2 kilim var yani. 2 tane adam vuruyorum yani. <laughs> Kesin yani ya.
İki, iki kill.
He. 2 2 2.
Ulan kardeş.
Garanti yani. Garanti 2 kilim var abi.
Vay kardeşim benim vay.
Evet, çok iyi oynarım abi.
Allah.
Vallahi sen kaç tane vuruyorsun?
Vallahi kardeşim biz de işte 4-5 bazen 7-8.
Oo. Sen parayı bulmuşsun abi la, sen zenginsin vallahi. Sen pavyon falan işletiyorsun herhalde.
Yok kardeşim ne pavyonu biz pavyonla falan işimiz olur mu?
Allah.
Biz marabayız.
Allah Allah çok. Arabası. Ne iş yapıyorsun sen abi?
Ya biz boş ver kardeşim ne iş yaptığımızı. Biz para kazanıyoruz işte.
O zaman sen pavyoncusun abi. Söylemiyorsan pavyoncusun sen abi. <laughs> Vallahi seni çok sevdim abi la. Vallahi ha, artist martistsin ama iyi bir adama benziyorsun ha.
Eyvallah kardeşim. Canını yerim kardeşim. Ben de seni sevdim.
Adamsın lan. Canı, ben de senin canını yerim la. Hadi Royal Pass al da bana keyfimiz yerine gelsin.
Bak sana bir güzellik yapayım mı? Bak seninle bir anlaşma yapacağız.
Yap la abi.
Bak herkese yapma.
Yapam abi la. Adamsın la vallahi.
Beni
Kabul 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 ettim. Tamam kabul ettim.
dur lan biz yeni bir dinle önce. Belki kabul etmeyeceğim.
Tamam kabul ettim. Ya Royal Pass alacaksan kabul ettim abi.
Tamam beni VS'de yen sana ben Royal Pass alacağım.
Seni VS'de inip bana Royal Paşa mı alacaksın? Söz mü la abi?
Aynen. Sana Royal Pass alacağım.
Allah size vallahi yemin ederim cansın lan abi. Tamam abi la. Ben şey yapayım bak bende oda kartı var. Bak ben ekledim seni. Tamam mı? Sen kabul et ben sana şey yapayım.
Tamam bak.
Ben kuruyum odayı. Şeyde, nerede atacağız VS? Yarancıl'da mı?
Vallahi kardeşim istersen Miramar'da atalım. Hiç sıkıntı değil.
Tamam abi ben kuruyorum o zaman. Miramar kuruyorum abi. Ama şey atla abi.
Tamam kardeşim.
Picado atla tamam mı Miramar'da?
Kadayım. Tamam.
He, ne VS atacağız abi?
Vallahi arbelet de olur, tava da olur.
Arbelet. Tamam abi ben kuruyorum o zaman.
İstersen araba arabaya girelim.
Şey yapalım.
Sıkıntı yok.
Bu elimizdeki silahlardan var ya. Onlardan atalım.
Tamam.
M416. Tamam mı?
Tamam kardeşim.
Ama senin şeyin, o şeyin ben 5 FPS oynuyorum biliyor musun abi?
Tamam.
Benim donar. Sen buz diyarını çıkarabilir mi ya?
Çıkarayım kardeşim.
Vallahi sen de her şeyi tamam diyorsun ha vallahi ha, vallahi çok sevdim seni ha. Tamam hadi.
Lan kardeşim ben canını yerim seni.
Ben kuruyorum odayı. Ben kuruyorum odayı.
Tamam.
Adamsın lan vallahi sevdim ben seni ya.
Tamam kardeşim bekliyorum ben seni.
Hadi. Ama şey yapalım, tümünü de açalım. Tamam, ben biraz pussam olur mu?
Olur kardeşim sen nasıl oynamak istiyorsan ya.
Tamam ben biraz pusayım abi o zaman. Hadi ben kuruyorum odayı.
Tamam.
Adam can lan adam. <laughs> Adam her şeye tamam diyor. Adam her şeye tamam diyor. Dur bakalım arkadaşlar. Royal Pass alırsa kodunu göndeririz. Çekilişte birine veririz kodunu. İnşallah alır. Ama alır gibi bu adam. Yani alırlı gibi konuşuyor arkadaşlar. Pussam olur mu dedim. Olur dedi ana satayım. Ben pusayım biraz değil mi? Ay ışığı vuruyor, toprak kanıyor. Onun için bir damla aralıyor. Ay benim canım, yaralı ceylanım, henüz yolun başında. Adam buz diyarını da çıkarttı ha. Biraz aptala yatayım, salağa yatacağım biraz arkadaşlar. Bakalım iyi mi oynuyor?
The blue team has scored for the first time.
<laughs> Abi gelme la. Abi gelme, dur dur, canım yok abi. Canım da olsun da öyle gel la. Canım da olsun la, dur la dur abi. Abi dur. Abi diyoruz, abi diyoruz canım.
Lan kardeşim sen.
Canım. Canım da olsun da diyoruz abi, öyle gel. Hemen de geliyorsun yani. Hiç. Sen de valla Royal Pass'ı vermemek için eline geleni <laughs> yapıyorsun yani.
Oo,
Abi canım bir dolsun ya. Abi dur ya.
lan kardeşim sen ölmek bilmiyorsun la.
Sakin ol abi. Paramız yok ama kolumuz var ya. <laughs> Ya. Ana adam. Abi sinek.
Ne?
Oha oha oha. Abi valla çok fena vuruyorsun ha.
Lan lan.
Acayip fena vuruyorsun ha. Çok fena vuruyor abimiz ya.
Canım bitti.
Abi ya vallahi sen çok fena, çok iyi oynuyorsun abim ya. Abi can basıyorum, gelmesen olmaz mı?
Lan kardeşim. <laughs> Lan lan.
Abi çok fena vurdun ha. Vallahi acıdı ha. Çok fena vurdun ama. Abi.
Lan kardeşim öleceğim mi?
Abi vallahi çok fena vuruyorsun sen de vallahi. Abi yavaş ol ya.
Lan oyunu bilmiyor dedik.
Vallahi çok fena vuruyorsun abi la. Canım acıyor.
Abi yavaş.
Lan kardeşim sen çok tehlikeli oynuyorsun ha.
Param yok ama kolum var değil mi abi? Abi gelme dedim abi, canları dolduralım dedim yani.
Lan kardeşim.
Sen de vallahi çok heyecanlısın yani ya.
La dur öldüm.
Vurmayın mı? Ya sen bak ben vurmayacaktım.
Pusma ama ha.
Ama ben pusacağım dedim abi sana en başında. Hadi pusmuyorum abi. Abi pusmadım vallahi, bak açıktan oynadım ya.
Killing spree for the blue team!
Şimdi 2 dakika duracağım mı?
Tamam durayım, vurma tamam hadi gel gel bak gel bekliyorum hadi gel. Bak buradayım, vurma. Bak gel vurmayacağım, vurma tamam mı? Bak vurma tamam mı? Bak vurma bak bak vuracak gibi geliyor ha. Heh. Bak bak. Hain hain. <laughs> Royal Pass'ı gidecek ya. Abi niye öyle dedin ya? Dur dedin sonra vurdun beni ya. Ya insanoğlu var ya, parası gideceği zaman nasıl aklı gidiyor görüyor musun değil mi? 22-16. He. Artist abi. Gibi seni buradan bir öpeyim. Muah. Bir de öbür yanaktan.
Lan kardeşim sen nasıl oynadın sen?
Muah.
Sana kıyafetin nereye laf ettik de sen ne biçim oynadın sen? Kim öğretti sana oyunu?
İyi oynadım değil mi abi la?
Lan kardeşim çok süper oynadın da. Dur bir dakika.
Vallahi abi. Bir de ben 5 FPS'yim biliyor musun abi? Bekliyorum abi. Sen Royal Paşa'yı mı gönderiyor? Ne yapıyor lan? Abi benim Royal Paşa ne zaman yüklenir? Sesin gitti abi. Profil fotoğrafın gitti abi. Dur gelsin herhalde. Çişi geldi, çişe gitti arkadaşlar. Çünkü VS'de kabız oldu bu adam. Hemen sesi kapat dur bir dakika deyip gitti.
Efendim kardeşim.
Ya geliyor mu sesim abi?
Ha geliyor.
Sen bana Royal Paşa'yı ne zaman gönderirsin ya abi?
Lan kardeşim Royal Paş şey yarın göndersem olur mu? <laughs> Yarın maaş günü.
Yarın maaş günü. Olur. Silmeyeceksin değil mi la abi?
Yok kardeşim ayıp ediyorsun. Ben silerim yani.
Anladım.
Senin gibi güzel bir insanı silir miyim?
Anladım. Allah razı olsun abi. Ben şey yaptım biliyor musun abi? Böyle şey, ama sen bana direkt Royal Paşa gönderme tamam mı? Bana direkt UC'sini gönderir misin?
Olur kardeşim o da olur.
Sen bana şey UC'sini gönder de ben şu yeni gelen setlere basayım ya. Bu ay işler biraz kesat biliyor musun abi? Ben böyle VS'ler yapıyorum. Bazısı şey yapıyor, siliyor. Bazısı şey yapmıyor. Royal Paş veriyor. Ben de böyle hesabımı dizmeye çalışıyorum biliyor musun abi? Ben de mazur gör yani.
Ne var hesapta ne çizebildin şimdi de?
Yani abi ufak ufak alıyoruz yani. Gizli kalsın bende abi ya.
Yani hesapta bir şey yok yani. Ne?
Ya ben böyle istiyorum işte.
Nasıl ne alıyor?
Ben günlük abi önceden işler güzeldi. Günlük 8-10 bin UC falan kazanıyordum da. İşte bu aralar düştü artık. 4 bin UC, 3 bin UC falan düştü yani.
Ulan kardeşim nasıl kazanıyor? Şu işi bize öğret de biz de kazanalım.
VS yapıyoruz abi, ne yapalım yani. Böyle VS yapıyoruz. Böyle garip, böyle zengin destansı gösteriş abileri yakalıyorum. Abi ne iyi adamsın sen. Hele abime bak. Aşağı bak yetmez, beton yetmez falan filan yapıyorum. Onlar da beni seviyor. Böyle UC falan gönderiyorlar bana. Ben de hesabıma bir şeyler alıyorum yani.
Allah Allah. Şu işe bak ya.
He. Bak mesela bak en son şunu aldım abi bak mesela. Bir adam para verdi abi. O fazla göndermemişti abi. Bir 1000 UC göndermişti. Şunu da bak şunu aldıydım abi.
Heh.
Bak bu üstümdeki güzel mi?
Ay kardeşim benim vay. Çok güzel kardeşim bu.
Ha, bir değil mi? Sonra bir de şunu almıştım abi bak. Şunu da almıştım ama bu Victoria güzel olmuyor diye ben bunu şey yapmıyorum. Giymiyorum yani. Pembe pembe diyorlar ki ibne gibi olmuşsun diyorlar.
Doğru söylüyorlar kardeşim.
Doğru değil mi? İbne gibi olmuşum abi. Ama şey var, onun adı ne? Ama bak en son bak bir tane çok kıyak bir abi yakalamıştım abi. O bana 5000 UC göndermişti. Ben bunu almıştım bak. Sonra bunu almıştım abi en son gönderdiğinde. Sonra bu emojiyi alıp sonra bunu çıkartmıştım abi.
Lan kardeşim sen benimle taşak mı geçiyorsun lan?
Yok abi niye daşak geçeyim ben seninle? Estağfurullah. Estağfurullah abi. Öyle şey mi olur yani? Yani yok mu?
Oğlum daha bunlar bende yok lan.
Niye abi? Sen de zenginsin. Sen destansı gösteriş değil misin abi?
Destansıyız kardeşim de onlar <laughs> yok lan sana Royal Paş be lan. Sen gönder bana.
Abi niye öyle diyorsun? Bak ben sana <laughs> sırrımı verdim abi.
Sen bana gönder Royal Paş.
Niye? Ama bak ben hakkımla kazandım bunu yani. Sen böyle yaparak yani benim hakkımı yiyorsun abi.
Lan baksana hesaba, böyle hesap mı olur?
Yani abi yani 70-80 tane destansın varsa ne olmuş yani? Yeni spor arabaları falan çıkarttıysam ne olmuş yani?
Kardeşim bu arabalar bile bende yok şu an.
Bak, arkamda TOG var gördün mü abi?
Ne topu?
Şey, TOG abi TOG. Yerli ve milli aracımız. Hani geçenlerde şey yapıldı ya, yeni banttan indi de ilk Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, reisimiz bindi ya. O araba işte arkamdaki TOG.
Allah Allah.
Ha, yerli ve milli.
Lan kardeşim sen bunlar hep şeyden mi kazandın? VS'den mi kazandın?
He abi ben söylüyorum abi. Ve işte ben diyorum fakirim, garibanım diyorum abi. Bana şey yapıyorlar, araba gönderiyorlar abi. Allah razı olsun. Bak bu da var bende. Gördün mü arkamdaki tek arabayı?
Gördüm. Vay arkadaş.
Abi sen bizim şeyi ne zaman gönderirsin abi? Yarın 4'ten daha VS'den şey gelecek. Ortalama bir 8000 UC'ye falan gelecek de. Yeni gelen şeylere basıyorum ben.
La yok UC sana falan amına koyayım sen bize taşlak geçiyorsun. Sen gönder bize.
<laughs> Ay kanka YouTube Rohan kanalı. <laughs>
YouTube Rohan kanalı mı?
<laughs> Kanka ben YouTube'a <laughs> videolar çekiyorum.
Ya trolledim kardeşim.
Hakkını helal et baba. Böyle biraz kaynatayım dediydim valla.
Helal olsun kardeşim, abone olalım.
<laughs> Eyvallah. Şaşırdın değil mi setleri falan görünce?
Kardeşim şaşırılmayacak gibi değil ki bu böyle setlerde VS'de falan mı alıyorsun sen bu setleri? Yani biz de girelim o işin abi neyse.
<laughs> Kral kendine iyi bak. <laughs> Allah'a emanetsin. Seni silmeyeceğim.
Görüşürüz kardeşim. Dikkat et sen de.
Hadi Allah'a emanet ol.
Evet.
<laughs> Adam şok oldu arada diyor. Hani olur ya yeni mahalle dilencileri abi ne olur. Günlük işler önceden 4-5 bin lira kazanıp da işler düştü abi günlük 2 bin liraya. Aynı böyle olduk arkadaşlar. Ay. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çocuk güzel bir çocuktu. Vallahi tatlı bir çocuktu. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanetsiniz.